Yılın ilk güneş tutulması var bugün. Koç burcunda. Şironyen bir tutulma. Güneş yaralı şifacıyla kol kola, kucak kucağa. Bu tutulma geçmişteki yaralarımızı hatırlatabilir. Onları şifalandırmak için bir fırsat da sunabilir. Benim için ayrıca çok özel bir konumda, bu sebeple bugün size yaralı şifacı arketipini anlatmak istedim. Yaraların ışığın içeri girdiği yerdir demiş Mevlana. Yeter ki açık kalpli ol ve yaranın şefkate dönüşmesine izin ver. Jung da yarası olmayan şifacı olamaz. Çünkü gerçek iyileştirici güç yaranın kendisinden gelir demiş. Yalnızca yaralanmış hekimler iyi edebilir. Geçtiğimiz günlerde ünlü bir dizinin çok ünlü karakterinden de işittik bu güzel sözü. Bugünkü tutulma Şironyen. Güneş yücelim derecesinde ve yaralarımızın ışığa ihtiyacı var. Bizim tarafımızdan görülmeye ihtiyacı var. Merhaba, sekiz Nisan Pazartesi günü Koç burcunda bir güneş tutulması yaşıyoruz. Güneşin yücelimde olduğu bir derecede Şiron asteroidi ile kavuşumda gerçekleşecek bu tutulma. Benim ayrıca dikkat kesildiğim bir tutulma gerçekleşiyor. Çünkü bütün bu gökyüzü etkisi doğum haritamdaki Şiron asteroidimin tam üzerinde gerçekleşiyor. Anlamaya çalışıyorum. Ne kadar araştırsam da, ne kadar öğrensem de iş kendime gelince ben de diğerlerine soruyorum. Çünkü hep söylediğim gibi insan kendine kördür. Diğerlerinin yansıttıklarına dikkat kesilince kendisini fark eder. Çünkü onlar bize aynadır, hayat bize aynadır. Şiron bazen de Kiron şeklinde telaffuzunu duyabilirsiniz, yaralı şifacı arketipi olarak geçer. Hepimizin içinde vardır bir yaralayan. Şifacılığı da bizim kendi yaramız üzerinden geliştirdiğimiz kalp açıklığından ve şefkat duygusundan ileri gelir. Yaralarımız bizi yumuşatır. Halden anlayan bir insan inşa eder. Ve yaralarımız bizim kolektife, insanlığa hizmet ettiğimiz alanı da gösterir. Çünkü bizi olgunlaştırır. Yaşam amacımızı ortaya çıkarır. Yani kendimizi gerçekleştirdiğimiz bir alanı parlatır. Kierkegaard'ın sözünde olduğu gibi, Tanrı benimle ne kastetmiş olabilir sorusuna verebileceğimiz bir yanıt ararız yaralarımız aracılığıyla. Açılışta verdiğim Mevlana örneğinden yola çıkalım. Mevlana'nın yarası aşktır. Yarasını sarıp sarmalamaya, özlemini dindirmeye çalışırken büyük bir şaire dönüşür. Asıl o yangından sonra Mevlana Mevlana olur ve dünyadaki aşıkların gönlüne ateş salar.
Carl Jung'un hikayesi de pek farklı değildir. Çocukluğundan itibaren içe dönük, hassas, oldukça kırılgan bir karakterdir. İç dünyasının derinliklerine inmeye cesaret ettiği ölçüde de başarılı bir hekime ve teorisyene dönüşmüştür. Yaralı şifacı Jung tarafından karakterize edilmiş arketiplerden biridir. Jung'a göre ancak yaralı bir analist iyi edebilir. Yarası olmayan şifacı olamaz. Çünkü gerçek iyileştirici güç yaranın kendisinden gelir. Mevlana da bizi üzen, acıtan şeylerin aynı zamanda bizi kutsadığından bahseder. Karanlık senin aydınlatıcı mumundur. Yaralarından kaçma der. Çünkü kendimizi bulacağımız yer de orasıdır. Yaralarımız neredeyse ışık da oraya nüfuz edecektir. Hüzünler ve acı orada şefkate dönüşecektir. Jung'a göre yalnızca yaralanmış hekimler iyi edebilirmiş. Ama doktor kendi karakterini bir çelik yelek gibi giyinirse işte o zaman hiç etkisi olmayacaktır diyor. Geçtiğimiz günlerde sevilen dizi Bahar'ın vurucu bir sahnesinde hekimlik macerasına kaldığı yerden devam etmeye karar veren o baş karakter de aynen bu cümleleri alıntı yaptı. Gerçekten de vicdanıyla, empati becerisiyle sıra dışı bir hekim olma yolunda. Tabii hekimlikte bu ne kadar makbul bir şeydir ben bilemem. Ama kendi yolculuğumda kişisel sınırları koruyabildiğin ölçüde samimiyetin ve kalpten dinleme becerisinin her zaman işe yaradığına tanık olmuşumdur. Bu seride, yani kendimi anlamak için anlatıyorum da, diğer bütün içeriklerimde bu desturun ürünü olarak ortaya çıktılar ve kendi rengini buldu. Bugünkü tutulma benim için çok önemli. Bu sebeple yaralı şifacımı hatırlamak istedim. Şiron'un gökyüzündeki konumu itibarıyla hepimizin de hatırlamaya ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bu sebeple sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle Koç burcundaki Şiron, yaramızın cesaret, özgüven, girişimcilik, adım atmak, başlatmak, kendimizi öncelemekle ilgili olabileceğinden bahseder bize. Koç burcu ben diyebilmekle ilgilidir. Buradaki yara bunu bir türlü yapamamakla ilgili olabilir. Şiron'un astroloji haritanızdaki burçta ve bulunduğu evde ne anlama geldiğine dair daha önce bir video yayınladım bu kanalda. Oldukça kapsamlı. Onun linkini açıklamalara bırakıyorum ve içimizdeki yaralı şifacı arketipini, bunun yaşam amacımızla bağlantısını ve Şiron'un hikayesini anlatmaya geçiyorum.
Gökteki her yıldızın ve onlarla bağlantılı olarak mitolojilerde anlatılan her kahramanın bizde bir karşılığı vardır. Onlar bizim kimliğimizi, kişiliğimizi, yaşam hikayemizi, hayata geliş amacımızı oluşturan ruh parçalarımızdır. Carl Gustav Jung bunlara arketipler demiş. Arketipler evrenseldirler, zamansızdırlar. Ezeli ve ebedi olan bu kalıpların her insanda fıtratına göre bir sureti bulunur. İlk kopyayla temas etmekse bizdeki bilgisini de açar ve aktif hale getirir. Yani onu çalıştırır diyebiliriz. Siz bir arketipi görürseniz o da sizi görür. Arketipler özünde evrensel düşünce biçimleridir. Aynı zamanda onlarla bağlantı kurabilirsiniz, onları deneyimleyebilirsiniz. Hikayenizin içinde size özgü olarak nasıl bir şekil aldıklarını da dikkat kesilirseniz gözlemleyebilirsiniz. Yaralı şifacı Şiron da çok kuvvetli bir arketiptir. Gökyüzündeki Şiron ya da Kiron asteroidi ile aynı temayı anlatır. Şiron bize doğuştan gelen yaramızı ve bunun aracılığıyla kolektife hangi alandan katkı sunabileceğimizi hatırlatır. Yaşam yolculuğumuzda kendimizde açtığımız yaraların asıl kaynağına dair Kiron, Şiron çok şey söyler. Diğerlerine şifa dağıtırken nasıl şifalanabileceğimizin yolunu gösterir. Bu aynı zamanda kendimizi gerçekleştirmekle de ilgilidir. Kendimize dair aradığımız çok şey yaralarımızda gizlidir. Her insan belli bir amaç doğrultusunda dünyaya gelir. Görünüşte kendini gerçekleştirmenin peşindedir. Fakat bunu yaparken keşfettikleriyle diğerlerine de hizmet eder. Böylece her anlamda tamamlanma imkanı bulur. Hepimizin kendi yaralarını iyileştirmeye, kendinde eksik gördüğü tarafları gidermeye çalışırken odaklandığı ve bu vesileyle de geliştirdiği bir alan, konu veya onun etrafında toplanan alt başlıklar vardır. Çevremize fayda sağladığımız, yaşama değer kattığımız beceriler de genellikle bu alanda ortaya çıkar. Şiron mitolojik bir karakterdir. Kendi yarasını iyileştirmeye çalışırken yaptığı ilaçlarla pek çok savaşçıya şifa olmuştur. Hekimliğin gelişmesine öncülük etmiştir. Pek çok şifacıyı iyileştiren Şiron bir tek kendi yarasına ilaç yapamaz. Şiron'un hikayesi terzi kendi söküğünü dikemez misalidir ve kör noktalarımıza ışık tutar. Şiron mitolojide Satürn olarak da bilinen Kronos'un oğludur. Yani baş tanrı Zeus'un da üvey kardeşidir. Ama aileden dışlanmış bir karakterdir. Ne anası ne de babası sahip çıkmıştır ona. Tanrıların soyundan gelmesine rağmen hak ettiği itibarı göremez.
Anlayacağınız Şiron ilk yarasını kalbine alır. Büyüyüp olgunlaştıkça önce bir öğretmene, sonra da bir şifacıya dönüşür. Şiron'un babası Kronos, kız kardeşi Rhea ile evlidir. Yeryüzüne indiği bir sırada deniz perisi Filira'ya aşık olur. Ama göz koyduğu kızı bir türlü tavlayamaz. Ne yaptıysa olmaz. Bir yandan da kıskanç karısının lanetinden korkmaktadır. Yakalanmadan amacına ulaşmak için kendini bir ata dönüştürür. Ve bu kılıkta Filira ile birlikte olur. Şiron işte bu birliktelikten dünyaya gelir. gelir. Okeanos'un kızı olan Filira, yarı at, yarı insan olan bebeğini görünce ondan çok utanır. Bebeğini bir mağarada terk eder. Şiron, doğada karşılaştığı diğer canlıların desteğiyle ama büyük ölçüde yalnız başına büyür. Şiron bir ailenin koruyuculuğu ve kapsayıcılığından mahrum kaldığı için çaresizlik duvarını çok erken çağlarında aşar. Zamanla pek çok şey öğrenir, yeteneklerini geliştirir. Öncelikle doğanın içinde yaşayarak onun sırlarına vakıf olur. Şifalı otlardan, sulardan nasıl yararlanacağını keşfeder. Hekimlik ve cerrahlık alanında ustalaşır. Ama bu kadarı da yetmez Şiron'a. Dünyaya bir sıfır yenik gelmiştir. Aradaki açığı kapatmaya, her alanda öğrenmeye, kendini geliştirmeye heveslidir. Eli her işe yatkındır. Yaşadıkça yeteneklerine yenilerini ekler. Müziğin ve sanatın tanrısı olan Apollon'dan eğitim alır. Ondan kehaneti ve astrolojiyi de öğrenir. İyi bir savaşçıdır ve av konusunda da ustadır. Anlayacağınız Şiron yarasını iyileştirmeye çalışırken, yani yetersizlik duygusuyla baş etmeye çabalarken kendini var eder. Mitolojik bir soy olan sentorların, yani at adamların en akıllısı, en bilgesi olur. Ve sonunda bilgeliği ve yüksek ahlakıyla Olimpos'un dikkatini çekmeyi başarır. Şiron sonunda onu reddeden ailesi tarafından fark edilmiştir. Tanrılar yarı tanrı olan oğullarını bu bilge sentorun yanına gönderirler. Aşil, Herkül gibi ünlü mitolojik kahramanlara öğretmenlik yapar Şiron. Onların yetişmelerinde çok emeği geçer. Tıbbın ve sağlığın tanrısı olarak bilinen Asklepios da Şiron'un yanında yetişir. Ondan öğrendikleri sayesinde usta bir hekim ve cerrah olur. Derken bir gün öğrencisi Herkül'e, yani Herakles'e eğitim verirken Şiron öğrencisinin kazara attığı zehirli okla bacağından yaralanır.
Bu kazayla Şiron'un içsel yaşam motifi hayatının gerçeğine dönüşür. Yani içerideki yara dışarıda kendini gerçekleştirir. Bilge Sentor tarifsiz acılar çeker. Ama ne yaptıysa yarasını iyileştiremez. Bu dayanılmaz acının son bulmasını ister. Fakat tanrıların soyundan geldiği için ölümsüzdür. Şiron'un yarasını iyileştirmek için yaptığı ilaçlar pek çok savaşçının yaralarına şifa olur. Ama yaralı şifacı bir tek kendisini iyileştiremez. Sonunda üvey kardeşi Zeus'un huzuruna çıkıp ölümüne izin vermesi için yardım ister. Gökyüzüne çıkmak istemektedir, ait olduğu yere kavuşmak istemektedir. Zeus talebini olumlu karşılar fakat bu hakkı kazanabilmek için bir ölümlüyle yer değiştirmesi gerekecektir. Ve aranan kan bulunur. Prometheus yıllardır bir dağın tepesinde ceza çekmektedir. İnsanlığa ateşi getirdiği için korkunç şekilde lanetlenmiştir. Şiron onunla yer değiştirir. Böylece Prometheus özgürlüğüne kavuşur, Şiron da yıldızların arasındaki yerine. Yetenekli, bilge ve erdemli Şiron ancak ölünce huzur bulur. Hepimizin içinde bir yaralı şifacı vardır. Genellikle psikolojik travmalarımızı iyileştirmeye çalışırken kendimizde eksik gördüğümüz bir alana yükleniriz. Bu alana daha fazla emek veririz. Açığımızı kapatmaya odaklanırız. Fakat ne kadar uğraşırsak uğraşalım, ne kadar gelişirsek gelişelim, o yara bir türlü tam olarak kapanmaz. Doğuştan kalbimizde koca bir delik olduğu için kabımız bir türlü dolmaz. Fakat bu yolda edindiğimiz birikim de asla heba olmaz. Başkalarını doyurmaya, onlara akıl vermeye, destek çıkmaya, iyi hissettirmeye, onlara şifa olmaya başlarız. Bizim kabımızı doldurmasa da bizde bu yolla gelişen yetenek, beceri ya da ustalık başkalarının derdine deva olur. Bazen de kişiliğimizin sağlam ve güçlü yanı diğerlerinin armağanı olur. Şironyen yaralar terzinin kendi söküğünü dikememesi gibi bir şeydir. İnsanlara elbiseler, şık takımlar, hatta gelinlikler dikerken terziler kendi söküklerini genellikle çengelli iğneyle tuttururlar. Mesela çocukluğunuzda yeterince ilgi göremediniz. Sevginin koşullara, diğerlerinin onayına bağlı olduğu zannına kapılabilirsiniz. Bu sizi hırslandırır ama çalışkan, azimli biri de yapabilir. Fark edileceğiniz, takdir edileceğiniz alanlara yönelirsiniz. Belki iyi bir kariyer sahibi olursunuz. Ama içerideki yaranın şifasını dışarıda aradığınız için ağrınız, dolayısıyla arayışınız hiç bitmez. Ta ki kalbinizin sesini dinlemeye karar verene kadar. Kendinize çok da uygun olmayan seçimler yaptığınızla yüzleşebilirsiniz o zaman.
Çünkü Şiron bize kör noktalarımızı da gösterir. Sizin ustalığınız, başkalarına hizmet ettiğiniz alanı yaratmıştır. Ve siz bu yolla da şifalanırsınız. Bu yolla tamamlanırsınız. Hayat amacınızı öyle uzaklarda aramayın. Yaralarınıza bakın. Onları iyileştirmek için verdiğiniz mücadeleye bakın. Ve bu sayede kat ettiğiniz mesafeyi görün. Yeteneklerinizi fark edin. Öğrendikleriniz yaşama kattığınız değeri de gösterecektir. Bir de öyle büyük şatafatlı hayat amacı senaryolarına fazla itibar etmeyin. Hayatın hediyeleri dokunduğunuz her yerde ortaya çıkar. Hayat amacınız sıradan sandığınız katkılarda gizlidir. Sizin gözünüze küçük görünebilir ama yanı başınızdakinin hayatını dönüştürmüş olabilir. İyi bakın. Hatta dönün bir daha bakın. Kendini gözlemlemekte yol alanlarımız için Şiron'un hayatındaki, iç dünyasındaki yansımasını fark etmek pek de zor değildir. Böylece kendinize, kendi değerinize dair fikirleriniz değişebilir. Bu hem size motivasyon kaynağı olur hem de emeklerinizi onurlandırır. Şiron asteroidi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında keşfedildi. Kuyruklu bir yıldızdır Şiron. Astrolojide de yeri vardır. Dolayısıyla her insanın astrolojik doğum haritasında bir burçta ve bir evde yerleşmiştir. Astrolojideki anlamı tıpkı mitolojideki gibidir. Yani bu yerleşim bize yaralarımızı nereden açacağımızı anlatır ve onları hangi yolla sarmayı öğreneceğimizi gösterir. Şiron bir yolculuktur. Her şifada şifacı biraz daha iyileşir ve bu şekilde biraz daha özgürleşir. Şifa veren şifa bulur. Şiron aynı zamanda çok güçlü bir tekamül aracıdır. Çünkü bizi kolektifle buluşturur. Diğerleriyle aramızda kalpten bir bağ kurar. Tıpkı Şiron gibi hiçbirimiz yaralanmaktan kaçamayız ve bazı yaralar hiçbir zaman tam olarak iyileşmez. Çünkü asıl amaç özgürleşmektir. Nihai amacımızsa Şiron gibi eve dönmektir. Bu yüzden içimizdeki yaralı şifacı tekamül sınavlarını daima diri tutar. Yine de biz olgunlaştıkça Şiron'un sınavları da yumuşar. Üzerimizdeki baskısı hafifler. Bu rahatlama genellikle elli yaş üzerinde daha belirgin şekilde hissedilir. Çünkü Şiron asteroidinin zodyaktaki dönüşü elli yıl civarında sürer. Şiron biz doğarken gökyüzüne attığı yara izini yarım asır sonra aynı yerden geçerken büyük ölçüde iyileştirir. Yani Şiron'un şifalı eli o zaman bize de değer. Bugünkü tutulma ve bu ay, Nisan ayı, belki de yılın en önemli gökyüzü etkilerini barındırıyor diyebiliriz.
Koç burcu bize harekete geçmekten, özgüvenden, cesaretten bahseder. Ama gölgesinde öfke, sabırsızlık ve savaş ateşi de barındırır. Dolayısıyla kontrollü güç, kararlılık ve azimle atılan adımlar daha doğru olacaktır. Gölgelere dikkat edin. Hayallerimizi gerçekleştirmek, başlatmak için de iyi bir zaman dilimindeyiz. Fakat yirmi gün kadar daha Merkür Retrosu'nda olacağımızı da unutmayalım. Zaten bu güneş tutulmaları uzun zaman dilimlerini kapsayan enerjileri barındırır. Dilerim yaralı şifacının eli bu sırada her birimize değer. Bugünlük de benden bu kadar. Bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Güncel eğitimlerimin bilgilerini orada bulabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Arabi seminerlerine katılmak için lütfen doğrudan mesaj yazın. Telefon numaranızı da eklemeyi unutmayın. Sosyal medya kullanmayanlar da ekranda beliren mail adresime yazabilirler, oraya numaralarını bırakabilirler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum sevgilerimle.